En son dedikleri de şu, bunu kullanacaksın epey dediler. Bu da birkaç günü kaldı. Kalbimi atacağım ama kendi kalbimi atamam. <laughs>
Annem, yengem hoş geldiniz abi.
Abim nasılsın? Geçmiş olsun.
Oy kuzum, kuzum.
Hoş geldiniz, ee, hoş geldiniz.
Hoş bulduk evladım.
Hoş geldiniz. Ee, Volkan ve arkadaşı da gidiyordu, size bir iyi geceler demek istedi.
İyi geceler Yelda teyze, çok sağ olun.
Canım benim, iyi geceler. Sen de sağ ol. Annenlere çok çok selam söyle.
Aleykümselam.
Volkan hayırlı olsun. Söz ne zaman inşallah?
Ha, <laughs> yok ya öyle uzun boylu bir şey değil.
E, olur, olur oğlum. Hepsi olur. Merak etme sen. E, şimdi gençler kendi aralarında sözleniyorlar. Hiç kimseye bir şey sormuyorlar. Ha bak ama e, iki bayram arasında sakın nikah falan yapmayın, iyi olmaz derler.
Aynen, bence de öyle.
Ee, bir emeklilik planı yaptı mı Muhsin amca?
Vallahi yaptım. Güzel bir plan yaptım. Henüz Yelda'nın da haberi yok.
Ben de bu defa hangi sektörü fethedecek diye bekliyordum.
Ya işle alakalı değil. Tatil planı yaptım, tatil. Onu söylüyorum.
Baba, Şile'deki eve mi gideceksin yani? Senin tatilin o.
Hakikaten baba, annem seni hep zorla bir yerlere götürüyor.
Yahu bir durun anlatalım, Allah Allah. Hemen atlıyorsunuz Şile. Efendim şu kruz gemileri yok mu? Hı. Onlardan bir tane buldum. yetmiş günde elli tane liman dolaşıyorsun. Buna buz denizi de dahil. E, doğumada yetişiyoruz işte.
Ay vallahi Muhsin şaka şaka.
Niye şaka olsun ya? Allah Allah.
Rıza ya, sen ne zaman bana böyle bir planla geleceksin?
Ay yetmiş günden bahsediyorsun ayol. Sen şuradan Antalya'ya giden adam değilsin Muhsin'cim.
Ya içimden öyle bir şey geldi. Allah Allah. Niye engellemeye çalışıyorsunuz beni?
Evet baba, bence de gidin anne. E, katılıyorum. Güzel olur, rahatlarsınız.
Bence de gidin. Yani Muhsin babam çok güzel düşünmüş Yelda Hanım şimdi.
Yahu ben de daha ne planlar var, ne planlar. Hepsi az sonra.
Ana! Muhsin amcaya olan, benim enişteme olan değil mi Rıza?
Hangi enişte? Almanca olana mı?
He.
Yenge, Almanca eniştenle benim Muhsin babamın ne alakası var?
Niye? Ona da böyle bir haller gelmişti. Büyük kalp ameliyatlarından sonra insanların kişilikleri değişirmiş.
Yahu bir dünya seyahatine çıkacağız dedik. Nerelere getirdiniz mevzuyu?
Ya Muhsin amcam, enişteme de aynısı oldu diyorum ya. İlk önce saç ektirtti, sonra böyle yağlarını falan aldırdı. Başka kıyafetler giydi falan derken teyzemi boşadı. Ondan sonra altmış beş yaşında köye gitti.
<clears throat> Nazmiye.
Böyle gözlerini belerte belerte konuşma bana, doktorum konuşsun dedi. Neyse ne diyordum? He. Köye gitti. Oradan da böyle gencecik kırk yaşında bir kadınla evlendi. Şimdi böyle yazları denize gidiyorlar, kışları kaplıcaya gidiyorlar. Yelda abla, benden sana demesen. Nereye diyorsa oraya git, yoksa vallahi boşar seni, ortada kalıverirsin.
Densiz.
Of! Ne geceydi değil mi?
Ha ne geceydi? Ne oluyor ya? Sen ne yapıyorsun beni öpmeler filan? Ne yaptığını zannediyorsun sen?
Takıldın mı sen ona? Volkan'ı kızdırmak için yaptım ben onu.
Oldu o canım oldu. Sen kankanı kızdırmak için beni öpemezsin tamam mı? Hareketlerine dikkat edeceksin. Ya dua et insaflı davrandım bak. Bunu bir daha tekrarlarsan çok fena olur.
Niye büyütüyorsun bu kadar alt tarafı yanağından ufacık bir öpücük aldım. Dövseydim bir de.
Kerem durumu normalleştirmeye çalışma. Biz seninle bir amaç için beraberiz değil mi? Bence bunu aklından çıkarmasan iyi olur.
Çıkarmam merak etme.
Hem sen çalışmayacak mıydın ya? Çalışamıyorum diye ağlayıp duruyordun. İyi çalış işte, işine gücüne bak.
Çalışacağım, çok işim var. Görmüyor musun? Dosyalarımı yığdım oraya.
Çalış sen çalış yani koskoca şirketin kurucususun. Yani sen çalışmanın keyfini sürerken ben de bu rahat, yumuşak yatağın keyfini süreceğim. Bu saatte arıyor. Volkan da arıyor olabilir gerçi ama. Yok yok, kesin sırma denen o yılanı arıyor. Baksana hazır ola geçti resmen.
Ha selam. E, uyanıksınızdır diye aradım da sizi e, konu şu. Bu işten çıkarılacaklar listesi, evet. Şimdi e, sekiz kişi bana biraz fazla geldi. Tabii yani tasarruf konusunda hemfikiriz ama sekiz kişi... Hı hı. Tamam. Tamam, tamam haklısınız, haklısınız. Görüşmek üzere.
Baksana ya nasıl bozuldu. Kim bilir ne dediyse o kadın. Kerem ne oldu? Sen bir sinirli misin? Sinirlendin mi?
Sen beni mi dinliyordun?
Ben seni nasıl dinleyeyim oturduğum yerden bak. Kitap okuyorum ben iki saattir burada görmüyor musun? Kaç sayfa okumuşum. Yeşil Raylar yeni kitabım.
Bu sinir muhabbeti nereden çıktı o zaman? Basbayağı beni dinliyormuşsun işte.
Bak sen sinirlendiğin zaman bak eline. Bak bunu yapıyorsun işte böyle kalemi hırslı hırslı çeviriyorsun. Onu fark ettim yani sen hiç mi fark etmedin?
Ayşe, Kerem, uyudunuz mu? Eğer yatmadıysanız sizinle acil bir şey konuşmam gerekiyor.
Bence kesin hatırladı. Yoksa bu saatte buraya niye gelsin? Ayşe, yapacak bir şey yok artık. Ee, buyur baba gelebilirsin.
Hoş geldin.
Hoş geldin Muhsin Baba.
O gün bir şey tartışıyordunuz. Bana kriz geldiğinde. Sanki biri, sizi hatırlıyorum da, biri daha böyle şiddetli bir kavga vardı sanki. Bir, bir, bir...
Bu kadar mı? Biz neyi tartışıyorduk orada?
Ya bilmem ki ben ben bilmiyorum.
Ha, şey, şeyi diyor olabilir misin? Ee, sen o haldeyken biz feryat figan yanına koştuk, çığlık, kıyamet, o kavga gibi gelmiş olabilir mi sana?
Tabii tabii Muhsin babacığım odur yani, ne olacak?
Ha, galiba, galiba o şeyler bana öyle geldi. O bağırdınız filan. E, e, e. Onu şey yapmışım. Neyse neyse önemli değil. Hadi yatın siz yatın. İşte o şey olunca öyle bir şekilde gitmiş ama bana bir, bir o o yok ya tabii tabii şey değil ya. Evet öylesine bir şeyi duyunca onun stresi tabii canım. Kolay bir şey değil ki o.
Ay yok. Yok ben dayanamıyorum. Benim kalbim çatlayacak artık. Benim kalbim bunlara dayanmaz. Ben ben strese dayanamam bu kadar ya.
Şuraya, şuraya ovsana, enseme bir ağrı girdi. Gerçekten felç geçiriyorum.
Üf Kerem ya. Biz buna artık ne kadar dayanırız bilmiyorum. Dayanamayacağız. Ya Kerem, ne yapsak gidip Muhsin Baba'ya her şeyi anlatıp kurtulsak mı acaba?
Saçmalama, doktor ne dedi hatırlamıyor musun? Kalp ritmine dikkat edin dedi. Olmaz öyle bir şey, yapamayız.
Ya tamam da ya kendi kendini hatırladığında birden bir kriz gelirse biz alsak Muhsin Baba'yı karşımıza böyle tane tane sakin sakin her şeyi anlatsak sebepleriyle ha?
Yüzde elli yüzde elli diyorsun. Ben babamın hayatıyla yazı tura atamam.
Ya yok haklısın yani böyle söyleyince olmadı tabii, saçma oldu. Sen kadın parfümü mü kullanıyorsun? Kokunu mu değiştirdin? Bu sen, senin kokun değil ki, ne yaptın sen?
Ha şeyindir, sırmanın kokusudur, dip dibeyiz ya.
Pek dip dibeyle alakası yok bunun. Yani bütün şişeyi üstüne bocalamış gibi. Bütün parfümü sıkmış sanki yani üstüne.
E, ne yapayım, üzerime sinmiş işte. Ne diyeyim kadına, sen parfüm kullanma mı diyeyim?
Ha ben şimdi onu mu kastettim Kerem? Ben öyle bir şey mi söyledim? Ya sen hareketlerine dikkat et. Sırmayla mesafeni koru. Bak bu kadarını söylüyorum, bak bu kadar.
Hayda. Bu kadarını değil, hepsini söyle. Ne yaptın, dinleme cihazı falan mı koydun? Bizi mi dinliyorsun hep sen?
Ay hayır tabii ki. Ama insanlar konuşuyor.
Hı. İşte sen de bir kıskançlık sezmeye başladım.
Keremciğim bunun kıskançlıkla alakası yok. Ben kendimi koruyorum. O şirkette herkes beni tanıyor mu tanımıyor mu? Tanıyor. Yani bak beni rezil etme yeter. Lütfen beni rezil etme.
Sadece bu kadar yani. İyi tamam. Mesafemi korurum merak etme. İçin rahat olsun.
Ya git, git insanların gözü görmesin. Ne yapıyorsan yap.
Kızım ben burada nelerle uğraşıyorum, sen neyin derdindesin?
Ya sen o kadınla nasıl dip dibe çalışıyorsun? Bütün şekeri üstüne boca etmiş gibi. Ne biçim parfüm o ya? Midem bulandı. Böyle bir parfüm olmaz. Böyle bir koku yok.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?